Geliyor önümüzdeki süreçte. Bir başka canlı bağlantı noktasına gideceğiz. Malum 2 gün sonra önemli bir sınav var. Ortaokul 8. sınıf öğrencilerini bekleyen bir sınav var. 25 ve 26 Kasım'da yapılacak TEOG sınavı. Peki 8. sınıf öğrencileri ne yapmalı son 2 günde? Anne ve babalar neler yapmalı? Bu sınava dair neler yapılması gerektiği noktasında konuyu bir uzmana danışacağız. Sinem Karataş karşımızda konuğuyla. Sinem.
Evet Haluk, temel eğitimden orta öğretime geçiş kapsamında yapılacak sınava çok kısa bir süre kaldı artık. Hem velileri hem de öğrencileri tatlı bir telaş sardı diyebiliriz. 25-26 Kasım tarihlerinde yapılacak bu sınav ve 1.174.427 öğrenci katılacak. Nefeslerde tutuldu. Önemli bir sınav, kritik bir sınav hem veliler hem de öğrenciler için ve merak edilen birçok da konu var. Eğitim danışmanı, eğitim koordinatörü Bilgin PELİSTER yayın konuğumuz. Kendisine soracağız bu konuları. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle. Efendim, TEOG'un önemi ne? Bu sınavın önemine onunla başlayalım isterseniz.
Tabii TEOG'un önemi öğrenci kardeşlerimizin iyi bir lise kazanma gayretleri. Bu gayretlerin sonucunda ne oluşacak? 4 sene sonra veyahut da 5 sene sonra iyi bir üniversite kazanma fırsatı elde edecekler. Onun için birinci aşamamız iyi bir üniversite için TEOG, yani liselere giriş sınavı. Kardeşlerimiz bu sınavın önemini anlayarak bu şekilde hazırlanmaları gerekiyor.
Tabii çok kısa bir süre kaldı dedik. Bu kısa sürede neler yapılabilir?
Şimdi şöyle 2 günlük bir süremiz var. Bizim öğrenci kardeşlerimize birinci tavsiyemiz şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde bu sorularla ilgili bazı örnekler var. Mutlak bir şekilde bugün veyahut da yarın internete girsinler. Milli Eğitim Bakanlığı sitesinde bu soru örneklerini, soru kalıplarını tekrardan bir gözden geçirsinler. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı bu sorulara paralel anlamlı sorular soruyor. Bu onlar için bir avantaj. Öncelikli olarak bunu söylüyoruz. İkinci olarak da tabii sınava 2 gün kaldı. 2 gün içerisinde yapılacak çalışmalar, genel tekrarlar. Bununla ilgili sınav akşamı ve sınav sabahı yapılacak olan motivasyonlar, bu tip olaylar. Yani aslında çok da fazla bu saatten sonra yapılacak bir şey kalmadı.
Peki nasıl hazırlanmalıydı öğrenciler diyelim o zaman bu sınava ya da nasıl hazırlanıldı bu yıl? Neler değişti?
Şimdi birinci TEOG'ların önemi şu, konu müfredatı az. Mesela ikinci TEOG'da daha fazla konu müfredatı var. Onun için kardeşlerimiz aslında çok fazla bu sınavda zorlanmayacaklar. Şöyle bir örnek verelim. Geçen sene birinci TEOG'da 4500'e yakın öğrenci full yaptı. Ama ikinci sınavda 1500'e yakın öğrenci full yaptı. Yani birinci sınavlar çok basit oluyor. Onun için kardeşlerimiz genel anlamda okuldaki müfredatları ile ilgili aynı şekilde çalışmalarına devam edecekler. Zaten çoktan seçme dediğimiz, yani test sisteminde bir sınav olacak. Onun getirdiği avantajlar da var. Neler bunlar? Mesela en basiti yanlışların kesin bir şekilde puan kaybı yok. Yani üniversite sınavında olduğu gibi. Kardeşlerimiz bu psikolojiyle hareket edecek, tüm soruları cevaplayacaklar.
Bazı değişiklikler de oldu, bazı kurallar eklendi. Örneğin kopya çekme konusunda bir değişiklik söz konusu. Bu değişikliklere de değinecek olursak hala haberi olmayan öğrenciler olabilir.
En önemlisi bu değişikliklerden cevap, yani optik kağıtlarını kesin kes Milli Eğitim Bakanlığı herhangi bir karalama istemiyor. En ufak bir karalamada sınav geçersiz sayılır. Bu çok önemli. Bunun altını çizelim. İkincisi de kopya olayları dediniz. Kopya olaylarında tabii ki sorumlu birinci derece sınav gözetme olan öğretmen arkadaşlarımız da. Öğretmen arkadaşlarımızın uyarısına rağmen hala kardeşlerimiz bu görevlerinde bunda ısrar ederlerse bir tutanak tutuluyor ve tabii ki onların da sınavları iptal oluyor. Ama sistematik ve puanlama açısından, puan değerleri açısından, soru sayıları açısından, süre açısından herhangi bir şey yok. Yine geçen seneki gibi 20'şer soru, 40'ar dakika ve belli aralıklarla devam edecek.
Pek zorlamayacak dediniz ama yine de sormak istiyorum. Zorluk derecesi nedir? Hangi derslere daha çok yoğunlaşmaları gerekecek öğrencilerin?
Evet, şimdi puan anlamında bakarsak yoğunlaşma olarak sorduğunuz için söylüyorum. Türkçe, matematik ve fenin katsayı değerleri 4. Diğer derse mesela İngilizce ve din kültürü ve inkılabın 2. Yani demek ki biz mümkün olduğu kadar Türkçe, matematik ve fende daha fazla soru yapmamız lazım. Kardeşlerimiz buna önem versinler. Onun dışında tekrar ediyorum, yanlışların herhangi bir götürüsü olmadığı için mutlaka her soruya cevap versinler ve ilk sınav olduğu için de çok büyük bir müfredat ve soru yoğunluğu olmayacak onlar açısından.
Evet, peki velilere ne iş düşüyor? Nasıl görevler düşüyor? Onların dikkat etmesi gereken hususlar neler?
Şimdi TEOG sınavları normal bir yazılı sınav moduna girdiği için velilerimiz artık bunu pek önemsemiyor şeklinde ama biz de onlardan ricamız şu: en azından çarşamba günü veyahut da perşembe günü o gün öğrencilerin bir sınav olduğunu unutmasınlar. Sabahleyin kalktıklarında baba işe gidiyorsa en azından bir destek anlamında bir motivasyon olarak çocuğuyla görüşsün. Anneler de her zaman kahvaltısız zaten çocuklarını göndermelerini istiyoruz. Kahvaltı olayı dikkat. Bir de sınava mutlak bir şekilde öğrenciler geç kalmasınlar. Saat 9'da sınavlar başlıyor. Geç kaldıkları takdirde her dakika onlar için bir süre kaybı.
Peki veliler pek de önemsemiyor dediniz ama gelecek için nasıl bir yeri var bu sınavın öğrenciler için?
Evet, cümlenin ilk başında söylediğim gibi iyi bir lise, iyi bir üniversite demek. Yani öğrenci kardeşlerimiz bu sınavda yaptıkları her puan, her iyi puan, sene sonunda yapacağımız TEOG tercihlerinde bizim için iyi bir lise demek. İyi bir fen lisesi, iyi bir Anadolu Lisesi kazandıkları takdirde de 4 sene sonraki üniversite için önemli bir adım. Onun için hayatlarının ufaktan bir virajı, onu da önemsesinler, ona göre hareket etsinler. Veliler zaten bunun bilincinde aslında az çok.
Peki, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Kolaylıklar diliyoruz. Evet, TEOG sınavına çok az bir süre kaldı dedik. Sayılı günler kaldı artık. Hem veliler hem de öğrenciler telaşlı, tatlı bir telaş içerisinde. Neler yapılmalı sınav öncesi? Bugün bunu konuştuk eğitim danışmanı Bilgin Pelister'le. Biz de sınava katılacak adaylara başarılar dileyelim. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım. Haluk.
Sinem Karataş konuyla değerlendirdi bu sınavın ayrıntılarını.